Action Coach'tan önceki Güven Bey'i 3 sıfatla tanımlasaydınız, onlar ne olurdu?
Dağınık, belli bir hedefe odaklanamayan ve kavgacı.
Eyvah!
Evet.
Şimdi? <laughs>
Şimdi sakin, hedef odaklı çalışan ve derli toplu çalışabilen firmayız. Farkındalık yarattı bizde. Bir şeylerin farkında olduk. Yaptığımız işin bile farkına vardık. Ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz, dünyada neredeyiz, piyasada neredeyiz, nereye gideceğiz?
Niye yapıyoruz?
Bunun farkındalığına vardık ilk başta.
Evet, süper.
Bu zaten acayip bir değişim oldu.
Değil mi?
Tabii ki.
Ne diyorsunuz?
Benim için planlı ve programlı çalışmak.
Planlı ve programlı çalışmak. Sizin için?
Benim için de hedef odaklı çalışmak.
Hedef odaklı çalışmak.
Hedefler belirlendi. Ona doğru hareket ediyoruz.
Peki. Rakamları izliyorsunuz. Şu anda büyümede ne durumdasınız? Yani başladığınız günden bu yana.
Biz başladığımız 1 Temmuz 2014 itibariyle başladık. Yani yıl ortasında rakamsal olarak pek değişiklik olmadı. Ama şu var. Yani 2015 yılının hedeflerine çok daha iyi hedefler koyabileceğiz. O hedeflere çok daha kolay ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü gerçekten bu toplantılara başladığımızda bir de kendimize bir çeki düzen verdik.
Evet. Değil mi?
Bir farkındalık oldu dediğim gibi.
Evet.
Şu an yaptığımız işi daha ciddiye alıyoruz. Dolayısıyla doğal olarak bu bize ciro, yani ekip olarak çok uyumluyuz.
Ekip olarak da daha uyumlusunuz herhalde, değil mi?
Evet, bizim bir projemiz var.
Zaten
Ürettiğimiz ürünle ilgili projemiz var.
o yüzden çok rahat artık.
İlk hedefimiz o projeyi tamamlamak,
Patır patır söylüyor yani.
Hayata geç.
hayata geçirmek. Ondan sonra ciroları yukarılara taşımak bu ürünle beraber.
Yukarı.